Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sindirim sistemi ve metabolizma ilaçları grubunda yer alan FERROZİNC ŞURUP 100 mililitrelik şişelerde sunulmaktadır. İlacın etken maddeleri çinko sülfat, C vitamini, demir ve folik asittir. Şurubun içeriğinde bulunan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. FERROZİNC şurup nedir, ne için kullanılır? FERROZİNC şurup, demir eksikliği ile birlikte çinko eksikliği durumlarında kullanılır. Demir eksikliği belirtileri halsizlik ve yorgunluk, baş ağrısı, nefes darlığı, soğuk eller ve ayaklar olarak kendini gösterebilir. Çinko eksikliği belirtileri ise bağışıklık sorunları, cilt sorunları, saç dökülmesi, tat ve koku kaybı ve büyüme sorunları gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Her iki mineral eksikliği de ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Doktorunuz FERROZİNC şurubu bu nedenlerle size reçete etmiş olabilir. FERROZİNC şurup nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse ilacı o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. FERROZİNC şurubu doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediyse tablodaki kullanım şekline göre alabilirsiniz. FERROZİNC şurubu doktorunuzun önereceği süre kadar kullanmalısınız. Demir eksikliği belirtilerinin ortadan kalkmasından sonra depoların dolması için ilaç en az 2 ay daha kullanılmalıdır. FERROZİNC şurup yemeklerden en az 1 saat önce veya 2 saat sonra alınabilir. Çay, kahve, süt, peynir, yumurta, kepekli, lifli besinler demir ve çinko emilimini azaltacağından FERROZİNC şurubu bu besinlerle birlikte kullanmayınız. FERROZİNC şurubu bu besinlerden en az 1 saat önce ya da 2 saat sonra alınız. İlk kullanım öncesi rezervuar kapak içerisinde yer alan toz karışımı ve mineral karışımı içeren şişedeki şurup karıştırılmalıdır. FERROZİNC şurup 0 ila 6 ay arası bebeklerde doktor tarafından tavsiye edilmediği müddetçe kullanılmamalıdır. Kullanmanız gerekenden fazla FERROZİNC kullanırsanız aşırı doz durumunda mide bağırsak zehirlenmesi, aşırı bulantı, kusma, karın ağrısı ve ishal meydana gelebilir. FERROZİNC şurubu kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez.
Eğer demir emilimi veya demir depolanması bozukluğu hastalığınız varsa, Akdeniz anemisi hastalığı adı verilen bir çeşit kansızlık durumunuz varsa, iltihabi bağırsak hastalığınız, bağırsak darlığınız, aktif mide ülseriniz, AIDS hastalığınız, alkol bağımlılığınız ya da karaciğer iltihabı hastalığınız varsa, bu ilacı kullanmanız önerilmez. Ferrozinc şurup hamilelik ve emzirme dönemlerinde kullanılmamalıdır. Ferrozinc şurup hamilelik döneminde sadece doktor tarafından tavsiye edildiği durumlarda doktorunuzun kontrolünde kullanılmalıdır. Ferrozinc şurup anne sütüne geçer. Emzirme döneminde doktor tarafından tavsiye edilmediği müddetçe ilacı kullanmaktan sakınınız. İlacın içerisinde bulunan fruktoz ve sorbitol nedeniyle daha önceden doktorunuz tarafından bazı şekerlere karşı dayanıksızlığınız olduğu söylenmişse, Ferrozinc'i almadan önce mutlaka bu durumu doktorunuza söyleyiniz. Ferrozinc şurubu, florokinolon grubu bir antibiyotik ile birlikte kullanacaksanız ve Ferrozinc şurubu günde 2 kez kullanmanız gerekiyorsa, Ferrozinc'i yemeklerden en az 3 saat sonra alınız. Tiroid hastalıklarının tedavisinde kullanılan levotiroksin içeren ilaçlar, Ferrozinc ile birlikte alındığında ilacın emilimi bozulduğundan iki ilacı en az 2 saat arayla almalısınız. Ferrozinc şurubun kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. İlacın kullanımıyla yaygın olarak ishal, bulantı, karında mide bölgesinde ağrı, mide yanması, midede şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık, kusma, dışkı renginin koyulaşması ve mide iltihabı görülebilir. Yaygın görülen bu yan etkiler 10 hastanın birinden az fakat 100 hastanın birinden fazla görülebilir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. İlaç kullanımı ile alakalı görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.